Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Erangel'dayız, School'dayız arkadaşlar. Şöyle inelim, bize gelen yok sanırım. Ulan zaten kimse gelmiyor buraya ya. Bir ben mi seviyorum okulu arkadaşlar? Vallahi anlamadım. Şöyle bir tane vurursam. Yok. Yok, tamam tamam, fazla zorlamayalım. Şimdi silah lazım, yelek lazım, kask lazım Tokilere dalmak için. Bu arada arkadaşlar ben dalmadan önce birer like atarsanız çok sevinirim. Birazdan bir şeyler konuşacağız. Abi silah bulamıyorum. Demek ki okula bu yüzden <laughs> gelinmiyor. Ben şöyle bir yavaştan gideyim. Aa, biri koşuyor. O ne? Bot mu? Lan ya keşke sıkmasaydım. Adamsa öleceğiz büyük ihtimalle. Gel lan buraya. Tamam. Tamam. Şöyle. Ayıcıkmış arkadaşlar. Ee, S K S bomba. Bomba iyi de kalsın. S K S kalsın. Şöyle direkt dalacağım. Oo, sağdan sıkan var. Bir dakika. Bu büyük binada herhalde. Oh. Duydum. Baygın. Bir tane daha var. Oy lan var ya, adamların önüne önüne doğru gidiyormuşum. Atladı. Diğer adam. Sen bayıl bakayım. Buradaki kavgaya karışma. Bak. Bak. Nasıl pusuyormuş. Ne varmış? Bir şey yokmuş. Lan diğer kutu nerede? Ha burada, tamam tamam. <laughs> O ses var. Solda. Bir dakika, geliyorum. Geliyorum. Yalnız bot galiba, çünkü buradaki adam da ölmüş. Yo, bot değil. Sağ üstte. Anlıyorum sesi. Oy, üç yeleği vardı. Bot olsaydı sesini anlamıyordum arkadaşlar. Bot ne yapıyor anlayamıyorum çünkü. Scar lazım. Bir hafif makinenin yanına otomatik lazım arkadaşlar. Biz bir araba bulalım. Buradan gidelim. Burası temiz herhalde. altmış bir kişi var. Ya burası uçak rotasyonuna biraz yakın. Adam olabilir diyecektim. Varmış. Güzel. Güzel. Bu maviden iyi oynarız bence. Balkonu falan güzel. Ferah. Solda biri. Bu kim? Ya bak. Arabama vurma.
Lan direkt öldü. Oy, bomba atıyor, bomba atıyor. Kapat şunu. Bir dakika, bir boost'umu basayım, canımı fullleyeyim. Lan. Oo, karşında da biri var. Bu mu atıyor bombaları? Hayda. Kalabalıklar. Kalabalıklar. Abi bina iyi dedik. Ferah dedik de çok sıkışık. Burada. Baygın. Öl öl öl. Sen öl. Geliyor. Hadi be. İki kişi. Abi buraya çıkıyorum ama arkamdan... Ah, bak. Onlar bottur inşallah. Hadi ama. Gelmeniz lazım. Ya duvarda. Bak böyle olaylarda geriliyorum. Oynamanız lazım. Baygın. Hop hop hop. Lan. Geliyor mu? O benim kilim, o benim kilim. İndi arkadaşı. Lan. Bir dakika oynayacağım. Kaldırıyor şu an. Haydi bakayım. Temiz. Güzel. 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 üç kişi aldık buradan. iki de bot. Temiz beş kill. Arkadaşlar şunu sormak istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Ya anlamadığım şekilde bu aralar hani YouTube'da çok izlenemiyoruz. Ee, izlenemiyoruz dediğim hani izleniyoruz aslında ama hani eski videolar daha çok izleniyordu. Bu neden oluyor ben anlamadım. Ya videolarımı beğenmiyorsunuz ya da sevmiyorsunuz. Eskisi kadar sarmıyor mu artık anlayamadım. Hani bunun bir çözümü olması gerekiyor. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Biz yüz bin abone hedefi koyduk ama hani daha da fazlaya çıkarız diye düşünmüştüm ama şu an öyle çok düşünemiyorum ya. Biraz sıkıntılar başladı sanki. Anlamadım ama neyden dolayı anlayamıyorum bir türlü. O ne? Hop! Oy! Çok güzeldi be. Ama bottu. <laughs> Ya moralim falan bozulmuyor arkadaşlar aslında. Sadece neden olduğunu size sormak istiyorum. Ya burada adam vardır bence. Evet. Var var var, gördüm gördüm. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Hop. Çok açıktalar. Çok açıktalar. Lan. Hayır ya. yedi. Bir dakika. Bu açıkta. Hadi. yedi. Diğeri bakıyor.
Oy. Son anda. Bir dakika bekle bekle bekle. Abi dürbün değiştirmekten ciğerim soldu. Şunu bir çekeceğim. Mermi. Göster. Orada var mı acaba başka? O sisledi. Lan. Sen kimsin? Ne yapıyorsun orada? Baygın. Tamam, bunun arkadaşı büyük ihtimalle. Gördüm. Gördüm gördüm. Yedi. Hayır. Ya yeter be, yemin ediyorum ciğerim soldu. Harbiden ciğerim soldu abi. <laughs> Onu çıkar bunu tak, onu çıkar bunu tak. Ya yok mu bir sekiz x altı x kardeşim? Bu Scar'ı da acilen bırakmam lazım. Yani <laughs> bayağı sıkıntı. Şimdi bunlar George Bull lootladı. Bunlarda fişek de vardır bence. Şimdi sende ne var bakayım? sekiz x çok iyi, çok iyi. Silah. Oo, M K var. Lan bunlar drop atmış. Bir dakika. M dördü aldım ama Groza varsa bırakacağım. Diğerine de bakacağım. Ver Groza'yı, ver Groza'yı. A U G. Tamam. A U G alacağım. Ya A U G mu M dört mü daha iyi bir türlü anlam veremedim. Çözemedim ya. Sizce? Arkadaşlar mekana dalıyoruz. Şöyle. Oo çok iyi. Gördüm. Gördüm. Buggy sakin ol kardeşim. Çok ses yapma. Bunlar beni bilir mi acaba? Böyle buralarda gezinsem kimsenin aklına gelmez bence buraya bakmak. La. Demek ki bir tek benim aklıma gelmezmiş. Geliyor. Kardeşim yalnız buraya çıkılmıyor. <laughs> Öyle geliyorsun da. O S K S'si var. Yalnız bir bomba yersen buraya. Çok güzel uçarım. Geliyor. Tamam. Allah. Ya aşağıya bakamıyorum. Oyunun saçmalığı. Sağda. Sen bekle de şunu bir vurabilsem. Vızır vızır geziyor. Ne baktın? Tamam, baygınımız orada. Ses. Nerede ya bu? Ah gördüm. Bir dakika. Şunun içinde. Nasıl girdi ya oraya? Lan sanki benim girdiğim yer çok mantıklı. Bir de adamı sorguluyorum. Nasıl ya? Abi bak orada bir şey var. O değil mi?
Hayır. Aa! Oha! Lan aşağıdaymış. Kaldırmış. Diğerini de kaldırıyor. Tamam. Yine bayıldı. Onu kaldırıyor. Yine bayılacak. Evet, yine bayıldı. Oy, ikide iki. üçte üç geliyor mu? Hadi. Ah be, ulan bir canı var. Bir can. Al şunu. Geliyorum. Yan bak, yan molotofa yan. Hadi be. Nasıl ya? yedi düşmedi. Kayada. Hadi bakayım. <laughs> Tertemiz. bir vs üç. Polyana'da da bir vs üç yapmıştık. Groza. Groza iyi oldu. Artık beş kişi var oyunda. on dokuz kill'deyiz arkadaşlar. Tekrardan çok teşekkür ediyorum beğeniler ve yorumlar için. Şimdi sende ne var? Çok da bir şey yokmuş. Sen dört x bomba. Aslında bombayı alsam iyi olur. Bu buggy'yi şimdi nasıl buradan çıkaracağız? Bir dakika ya, ben yılların şoförüyüm. Böyle, tamam mı? Biraz öne gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Dur dur, taklatma. Evet. Çıkardım. Durduğu yerden çıkardım. Koşacağız. Ya ben sonradan fark ettim. Benim bir sürü param varmış. Ver fişeği. Bunu hemen balkonundan atalım. Bu fişeği gören son adamlar buraya da gelir bence. Boşuna aramak zorunda kalmayız. İnşallah. At bakayım. Tamam. Burada benzinler var. Şimdi şunları bir at. Bunları ver. Şunu şöyle şuraya saklayalım. Eğer rush yersek. Lan ses var. Ya bot ne yapıyorsun? Tamam. Bunu adam görmez zaten. Bunu kendileri patlatır. Bir tane de şöyle ortaya koyayım. Şunların bir canını azaltalım. Bu tamam. Bir mermilik canları var şu an. Tek mermiye patlar bu benzin. Ulan üstüne falan basınca patlamasın bu. <laughs> Oyun boşa gider yemin ediyorum. Ya ben fişeği nerede attım? O kadar düzenek kurdum oraya. Drop'un indiği yere bak. M G M K. Groza iyidir. Şimdilik Groza oynayalım. Öne bir drop atmış. Oradan gelebilirler.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Hop. Lan.
Aa. Yemin ediyorum ödüm koptu ya. Abi bu ne? Bu ne ya? Ay. <laughs> Son üç. Lan. Bak bak bak. Yeşil bitkiye bak. Sinsice yaklaşmaya çalışıyor. Lan ben burayı verir miyim? Şimdi o güzel bombalardan birine eklenir mi bu da? Üf. Abi çok yakındı be. Şöyle gerine gerine bir tane daha. Bak buna patladı. O ne? Bak bak bak, görüyor musunuz? <laughs> Yarı yolda kalmış. Çıngıraklı yılan. Avına yaklaşamadan öldü. Şimdi kaldı iki. Şunu basayım. O ne? Bu ne yapıyor? Baygın. Ya dalsam mı? Abi oyunu hiç etmek de istemiyorum. Şuradan. Yok ya. Abi dalmayacağım. Dalmayacağım bak, dalmayacağım. Al şunu. Uğraştırmayın beni. Kiti alayım. Lazım olur. Tamam. Bu sefer bayılttığım zaman dalıyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Lan. Oğlum sizin derdiniz ne? Ne yapıyorsunuz sağa giderek? Yedi topuklarından. Aa! Lan arkadaşı niye kaldırmadı? Ben kaldırdı sanıyorum var ya bak. Bunu yeni vurdum. A V M'si varmış bir de. Bu da arkadaşı. Bunlar büyük ihtimalle oyundayken kavga etti. Adama bak ya, arkadaşını kaldırmamış. Ben de kaldırdı sanıyorum var ya, otomatik eşleşmede böyle şeyler oluyor işte arkadaşlar. <laughs> Büyük ihtimalle onun drop'una çöktü o yüzden. Ben öyle tahmin ediyorum. O yüzden kaldırmadı. Neyse şöyle bakalım, yirmi dört kill, iki bin sekiz yüz seksen beş hasar yapmışız arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Çok teşekkür ediyorum beğeniler, yorumlar ve aboneler için. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar videoları severek izleyip ücretli destek olmak isterseniz buradan katıl butonuna basarak destek olabilirsiniz.